Evet. Güzel ülkem. İşte güzel, çok güzel bir gün daha. Boztepe'nin eteklerinde Öceli Köyü. Oradan bizim buraya doğru Yemişli Köyü. Evet. Dalgalanan Türk bayrağımız. Evet. Ordu ilimiz. Şu an deniz arkasında. Ordu'yu görüyorsunuz. Her şey bugün çok güzel. Hava güzel. Doğallık güzel. Yeşillik güzel. Ama bayrağımız var ya, bambaşka güzel, bambaşka. Allah'ım gönderden indirme bu bayrağımızı ya Rab. Evet, hayvanlarımızı çıkardık yine. Buraya doğru güzel güzel otluyorlar. Anne adaylarımız burada. Annelerimiz burada. İşte bakın, çok güzel bir havada otluyorlar. Evet, şimdilik hoşça kal güzel ülkem.